E, merhaba. Şu an e, üzerimde kurdukları sistemlerden bir tanesi de bir tanesi Cihangir'de e, tanıştığım e, Trabzonlu bir kız arkadaşım, manikürcü. Bir onun üzerinden sistem kurdular. Diğeri de e, Çemberlitaş'ta e, bir işte Mardinli Arap ikinci el aletçilik yapan e, birisi var. Bir de onun üzerinden sistem kurdular. Onun kel ortağı var. İkide bir kardeşlik dudak olarak orada işte Alman Hintliliğinden çıkıp dudaklarımı patlatıyor. Dudaklarım patlıyor. Ya çok vücut işkencesi var. Ya hani çarşıda birkaç tane de kuyumcu var bu işlere birlikte yaptıkları. İlerleyen dönemlerde açıklayacağım isimlerini. Yani insanlıktan çıktım onların yüzünden ya. Yani vücut parçalayıp gözler ellerimden çıkıyor falan, böyle insan vücudu yapmaya, deneyler yapmaya çalışıyorlar. Böyle e, Hintli gözler yapmaya çalışıyorlar. Yaptıkları bu şeylerle, bu işte e, büyük Hintli çarlarıyla işte borsaya girmeye çalışıyorlar. Borsayı yönetmeye çalışıyorlar. İşin karasolun çok ayakları var. <laughs> Yani bildiğinizden daha fazla çok ayakları var. Hani tanıyor muyum işte karasol'u yöneten insanları? Tanımıyorum. Benimle karşılaştıkları kadarını tanıyorum ama yani iki bin on üçten beri çok sistem kurdular. Kurdukları sistem çatladı. Zannediyorum ki hani artık umurlarında değil. Çünkü kazanacaklarını kazandılar. İşte siyasi olarak, şey olarak, maddi olarak, borsada olarak kazanacaklarının çok büyüğünü kazandılar. Ama artık o kadar yüklendiler ki sistemleri çatladı artık. Artık yaptıkları kişi işi çözer oldu. Yani benim üzerimden yapıyorlar ve yaptıkları kişiler işi çözer oldu. Ve mesela belli isimleri söylesem bir şey fark etmiyor. Çünkü e, şeyleri var. E, mesela belirledikleri kişiler var. Mesela kişinin falanca kişi olmasına gerek yok. E, onların e, gelenekleri ve yöreleri e, açısından mesela atıyorum bu işi kimlerin üzerinden yapıyorlar? İşte Erzurum, Mardin, işte Bayburt, işte Tokat, ondan sonra işte Kilis, e, işte Çingeneler. Mesela işi yapıp en son, mesela Tekkeci Baba'nın görevi şöyle: işi yapıp en son şeye bağlıyor. E, Çingenelere bağlıyor ve büyük vücut yapıyor. Kurdukları şehri yöneten demir sistemi var. Demir, demir e, yemek sistemleri var. Bunu şöyle şu şekilde yapıyorlar. Mesela yiyeceğiniz yemeğin içine belli miktarda demir oranı etrafınızdaki sistemden bağlamış oluyorlar. Yediğiniz yemeklerle vücudunuzdaki demir oranı yükseliyor. Ve sizi bunu işte şeylerle, dilencilerle işte ve işte adapte edip ya da işte bu romanlarla ya da işte ne bileyim hani kimi Çingene der, kimi roman der. Bunlarla adapte edip ondan sonra İstanbul içerisindeki o bozuk paraları da mesela demir olarak sayıyorlar ve bu dilencilerin sistemine şey yapıyorlar ve mesela bir kafeye girdiğiniz zaman ortamın içindeki organı bozmuş oluyorsunuz. Ortamın içindeki organı bozduğunuz zaman o ortamın içindeki organ yemeğinizin içine, içerisine giriyor. Girdiği zaman vücudunuzun demir oranı daha çok yükseliyor ve bir sonraki girdiğiniz yeri daha çok bozuyorsunuz ve sizi kaydediyorlar bu bozdukları sistemde. Bozdukları sistemde kaydettikten sonra şu anda kurdukları kara ve beyaz sistemden şuradan beyaz bir şey çekerek vücudumu cezaya sokmaya çalışıyorlar. Onu da şu alt elden yapıyorlar. Alt elden şu şekilde yaparak e, iç damağıma ceza vermeye çalışıyor. Kendisini üst beyin olarak adlediyor. Bunu Şirinevler'de ablamın ikizleyen işte Hayriye diye bir kişileri var. Organ yaptıkları. Onun üzerine.